Biraz da yumurta ye ama. Ek, hep ekmek olmaz. Ekmek yiyenler çok yaşamaz diyorlar Google. Sen bunu biliyor musun? Bunu bana veteriner de söyledi. Ama sen on, on dört, on beş, on beşe girdin. Maşallah sana kuzum. Benim gibi ihtiyarladın. Değil mi yavrum? Ben ne yersem sen de onu yersin. Hadi afiyet olsun. Ne diyeyim kuzum? Ye buyur. Ye bakalım. Al. Bunu da ye. Onu istemiyorsun. Dişleri şeyin kagan kesmiyor artık değil mi? Al yumurta vereyim sana. Gel. Gel anne gel. Gel kokuluğum gel. Gel aşkım. Gel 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 aşkım gel. İlle de ekmek. İlle de ekmek yiyeceğiz. Hep ekmek olmaz ama. Biraz da yumurtadan ye. Bak biraz da bundan ye annem gel. Gel kaçma gel ya. Nereye gidiyorsun? Gel kuzum. Gel canım için. Kokul. Aşkım. Gel canım canımın içi gel. Hadi birazcık da yumurtadan ye. Ben çay içeceğim. Sen de içecek misin çay? Gel. Gel çay içelim gel. Bak. Gel gel. Gel anne gel. Tamam sen bilirsin. Neden bana gelmiyorsun? Küstük mü?
Telefonda kimse yok. Gel buraya. Gel Google. Birazcık yumurtayı aşkım gel. Gel. Azıcık azıcık yumurtayı ne olursun hadi be. Sen bilirsin. Sen çok yaramaz bir kuşsun. Bak. Tamam. Sen bilirsin. <laughs> Google'la bizim maceramız sabah kahvaltısı. İyi günler diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.